Merhaba sevgili arkadaşlar. Ülkemizin ilk dijital engelsiz çevre ve çocuk platformuna hoş geldiniz.
Sizlere Çevre ve Çocuk Akademisi'ni tanıtmak istiyoruz.
Çevre ve Çocuk Akademimiz altı akademi ve iki kulüpten oluşuyor. Hadi hep beraber adamızı gezelim, Çevre ve Çocuk Akademimizi tanıyalım.
Arkadaşlar, adamızda altı akademi bulunuyor. Burası Çevre Akademisi. Burası Şehircilik Akademisi. Burası İklim Değişikliği Akademisi. Burası Sıfır Atık Akademisi. Burası Doğa ve Sanat Akademisi. Burası da Çevre ve İletişim Akademisi.
Akademilerimizdeki videoları izlerken hem eğlenecek hem de öğreneceksiniz.
Adamızda iki tane kulübümüz var. Burası Çevre Müfettişleri Kulübü. Burası da İklim Değişikliği Kulübü.
Bu kulüplerde de birbirinden eğlenceli görev videoları bulunuyor. Siz de bu görevleri izleyip kendi görev videonuzu çekerek bize gönderebilirsiniz.
Arkadaşlar, size bir de sürprizimiz var. Akademilerde izlediğiniz videolardan ve bilgi yarışmalarından puanlar toplayabilir. Topladığınız bu puanlarla Çevre Market'ten onlarca farklı hediye kazanabilirsiniz.
Şimdi akademimizin en eğlenceli kısmına geldik. Akademileri başarıyla geçtikçe farklı rozetler kazanacaksınız. Meraklı, ilgili, gönüllü, uzman, kaşif, bilge. Haydi arkadaşlar, vakit kaybetmeden
Hadi arkadaşlar, vakit kaybetmeden Çevre ve Çocuk
Çevre ve Çocuk
Çevre ve Çocuk
Akademisi'ne.
Akademisi'ne.
Akademisi'ne.